Bu videoda alışveriş vlog çekeceğim. Arkadaşlar size gittiğimi gösteremedim ama aldıklarımı göstereceğim. İlk olarak tişörtümden başlayayım. Arkadaşlar tişörtüm burada. Şöyle arkadaşlar bu biraz geniş geldi. Ben bunu şimdi M beden giydiğim için M gördüm direkt aldık. O yüzden keşke açıp bir baksaydım. Bunun fiyatı 20 lira, ucuzmuş. Yani ben fiyatlarını çok bakmıyordum. Bu da altın. Bunu çok beğendim. Arkadaşlar bu da 45 lira. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Cebi var. Bu da 45 lira. Kaç yaş? 12-13 yaş almışız. Zaten bana böyle oluyor bunlar. Bir de bu var arkadaşlar. Hemen açayım. Ta-da-da-dam. Bu da M bedeni. Kaç paraymış? Arkadaşlar bu da 36 lira. Arkadaşlar toplamda. Aa, bir dakika arkadaşlar, bir şey unuttuk. Ta ta da dam. Lumberback. Spor ayakkabı. Bunlar fişi. Şöyle göstereyim, ayakkabı aldık. Bunun da fiyatı.
Ben geldim.
Evet arkadaşlar Doğa da kendisini aldı ama.
Kendime. Yani bakın size göstereyim kendim aldığımı.
Arkadaşlar böyle. Bu da arkadaşlar fiyatı 200 lira.
Oha.
Toplamda arkadaşlar 301-300 lira falan tutuyor. Yani ben böyle bir günlük alışveriş aldım. Öylesine. Burada da gördüğünüz gibi tatlış mı tatlış. Ayıcık. Köpek. Ayıcık köpek. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Video beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.